Herkese merhaba. Kuantum Satranç Spor Kulübü olarak 9. Online Satranç turnuvamızı tamamladık. Bu videoda kulübümüz sporcularının turnuvada oynadığı maçlara birlikte göz atacağız. Bazı hamleler gerçekten gurur vericiydi. Bazı pozisyonlarda ise yapılan hatalar öğretici nitelikteydi. Buradaki amacımız eleştirmek değil, hep birlikte gelişmek ve her maçtan bir şeyler öğrenmek. Hangi oyuncunun hangi hamlede ne düşündüğünü tahmin etmeye çalışacağız. Belki kendimizi onların yerine koyacağız. Unutmayalım ki empati yapmak satrançta oldukça önemlidir. Hazırsanız hep birlikte ilk maçımızın analizine başlayalım. İlk olarak Eymen'in maçlarından başlayalım. Z Çiçek'le oynadığı maçı açalım. Eymen Ebrar'la oynuyor. Eymen burada beyazlarda, Ebrar ise siyahlarda. Evet, açılış safhasını geçtik. Gelişim normal doğal gelişim hamleleri yapıldı. Roklar tamamladı. Tamamen simetrik bir konum. Evet, Ebrar bu hamleyi yaparak filin G5'e gelmesini engellemek istiyor. Ama unutmayalım ki satrançta rok yapılmış taraftaki piyonları sürmek her zaman ufak zayıflıklar yaratır. Bu artık hedef haline geliyor. Dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, aynı taşta iki kez oynanıyor. Çok doğru bir yaklaşım değil Eymen bu. Çünkü henüz gelişmemiş taşlarım var. Bir de burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Her ne kadar burada bu atı kimse yiyemiyor olsa da savunmasız bir halde bıraktın. Buna çok dikkat etmen gerekiyor şimdi bütün oyun boyunca. Çünkü her an ona saldırı gelebilir ve atı kaybedebilirsin. Evet, filin yolu açıldı. Vezir de oyuna girdi. Eymen hızlıca saldırmak istiyor. Ebrar da fille karşılık verdi. Şimdi şöyle bir konuma bakacak olursak şöyle bir Eymen'in ne yaptığını anlamaya çalışıyorum. Eymen burada veziri de şahın karşısındaki dikeye yerleştirerek ileride bu fili buradan kovalayıp bu piyona vurarak buradan mat fikirleri arıyor. Tabi burada dikkat etmesi gereken nokta D5 karesinin zayıf olması. Ebrar'ın da fırsat bulduğunda bu kareye atını yerleştirerek buradan güzel taktik fikirler çıkarabilir. Taşları ileriye doğru fırsat buldukça özellikle rakip şaha doğru yönlendirmek faydalı olacaktır. Evet, vezir geldi.
Evet. Eymen atını da ileri attı. Şimdi buradaki baskı biraz daha artmış oldu. Ebrar filiyle kırdı. Ve şimdi dediğimiz olay gerçekleşti. Fil çarpı H6 hamlesiyle açmazdan faydalanarak buradan bir piyon kazandı. Tabi buradan piyon kazanmışken de aslında bu hamlesini bu fili almakta kullanmadı. Ve buradan piyon alışın tek hamlede mat istiyorum diyor. Bakalım Ebrar nasıl bir çözüm bulmuş buna. Fili geri dönmüş. Ebrar da diyor ki şimdi ben bir taş kazandım. Üstelik filimi kaçarak senin mat fikrini de engelledim. Şu anda bir taş öndeyim. Ve filin de istekte, ona göre kendi ne yapmak istiyorsan onu düşün diyor. Ama burada kaçırılan bir taktik var. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu fil yolu kapadı. Vezir alamıyor. Çünkü piyon koruyor. Yalnız unutmamamız gereken bir şey var. Bu piyon açmazda. Fil tarafından açmaz alınmış durumda. Yani burada vezir bu fili alırsa eğer piyonla veziri alamayız. Çünkü açmazda. Yani bedavadan gitmiş oluyor ve üstelik şimdi burada da mat fikri çok daha güçlü. Bir hamlede mat istiyor. Herhalde burada tek hamle atı geri dönmek olmalı. Bu fikri Eymen kaçırmış ve bedava alabileceği taşı almamış. Ve Ebrar da ikinci bir taşını daha almış. Ve şu anda siyahlar iki taş üstün. Ama hala beyazlar bu fili bedava alabilir. Eymen bunu görememiş ve buradaki piyona saldırmış. Biraz daha dikkatli bakmamız lazım Eymen. Hangi taşları alacağımıza daha dikkatli bakmamız lazım. Ve bir de taktik soruları çözdükçe bu becerilerimiz daha da gelişecektir. Tabii bu hamle de çok kötü görünmüyor göze. Çünkü bu hamleyle vezir sadece piyon istemiyor, aynı zamanda atı da istiyor. Fakat siyahın buna basit bir cevabı var. Atı kaçmak yerine aslında atı kaçtığı zaman bu piyonu yine vermiş oluyor. Atı kaçmak yerine siyahlar basitçe şahını ileri gelerek iki saldırı altındaki taşı da korumaya almış olabilirdi. Hatta açmazdan çıktığı için bu fil de artık özgür. Bu piyon da artık açmazdan çıktığı için fil daha rahat olacaktı. Evet. Buradan piyon kaybedilmiş. Burada da Ebrar sana söyleyeceğim şu. Bu piyon hamlesi çok yavaş kalan bir hamle. Çünkü asıl olay burada. Hali hazırda şu anda iki taş üstünsün. Ve taş üstünken hızlıca taş değiştirirsen, özellikle beyazın burada en aktif taşı vezir. Bunu değişmeye çalışabilirsin. Bu taşı değiştiğinde hızlıca oyunu kazanacaksındır. Ve hala buradaki açmaz devam ediyor. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Burada veziri belki bu hatlara gelmek, bunun vezirleri değişme fikirlerini basitçe kazanca götürecek yol olarak görebilirdin. Bakalım nasıl devam etmiş.
Ve sonunda o kadar kaldı ki bu piyon, Eymen bu taktiği gördü. Eymen, tebrik ediyorum. En azından fikri gördün ve bundan sonra eminim ki bu tarz taktikleri kaçırmayacaksın. Şah çekildi ve verdiği bir taşı geri almış oldu. Evet, bakalım. Hala siyahlar bir taş üstün. Bir de burada artık piyonla çok oynamak yerine taşları aktif etmek yine çok iyi olacaktır. Bu fikirlerle taşları aktif etmeye çalışmak doğru olacaktır. Ebrar. Bu ilginç bir hamle. Taşın istenirken başka bir hamle yapıyorsun. Bu taş aslında bedava veriliyor. Şimdi bu değişimden sonra siyahlar yine iki taş üstün kaldı. Evet, piyon toplamaya da başlamışız. Artık beyaz son kozunu oynuyor. Siyahlar kazanmış gibi. Şimdi burada bir tehdit var. Vezir isteniyor. Aynı zamanda mat isteniyor. Bunun mecburen alınması gerekiyor. Burada Ebrar hızlı oynamışsın. Burada çok üstünsün. Burada ne yapmışsın? Veziri kaçmışsın ama mat hamlesini görmediğin için tek hamlede mat olmuş. Yani oyunların kalitesi artıyor. Biraz daha dikkatli olursak bu tarz hatalar yapmayacağız. İki sporcumuza tebrik ediyorum. Gelişeceğinizi görüyorum. Sonraki maçlarda daha da iyi olacağınıza eminim. Evet, bir sonraki maça geçelim. Şimdi Kerem'le Yağız'ın oynadığı bir maça bakalım. Kerem beyazlarda, Yağız siyahlarda. Hemen açılışa geçelim. Evet, İtalyan açılışı. Taşlar gelişti. Bundan daha önce bahsetmiştim. Burada bunu hemen almak yerine taşı geriye çekerek onun bizde almasını sağlamak daha faydalı olabilir. Böylece hem de kalemizin yolu da açılıyor. Çünkü aksi takdirde kırıldığında siyahların biraz avantajı oluyor. Merkezdeki piyon yapısı fazla oluyor ve birbirini destekleyecek nitelikte. Ve ileride rok yaptığında da kale buradan daha aktif olabiliyor. Ufak bir ayrıntı ama yine aklımızda bulunsun. Evet, at açmazı alındı. Yağız da fili rahatsız etti. Evet, bu güzel bir yaklaşım. Hemen bunu almak doğru değil. Açmazı sürdürüyor ve bu piyonu sürmeye provoke ediyor aslında. Böylece bu piyonlar fazla sürüldüğünde artık bu tarafa rok yapıldığında şah güvende olmayacak ve bu tarafa rok yapmak istemeyecek belki de. Bu bakımdan güzel. Yağız da sürmüş. Yani piyonları böyle fütursuzca sürmek çok doğru olmayabilir Yağız. Buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet, bu hamlelere çok dikkat etmeliyiz. Şimdi at buraya geldi. Buradaki filden kurtulmak istiyor. Görünen o ki. Ama unutmayalım. Taşlar saldıran bir taş başka bir taş tarafından saldırı altında olmasa bile bu şekilde korumasız bırakmak tehlikelidir. Üstelik burada bir vezir varken hemen bir taktik fikirler çıkabilir. Çünkü bu taşı kimse korumuyor. Yani beyazlar atla oynadığında eğer güçlü bir tehdit yaratabilirse bu atı alabileceği için atı feda etmekten korkmaz ki şöyle bir hamle burada mevcut. Şurada bir at fedası güzel görünüyor. Çünkü buradan bir piyon aldık, atı sana veriyoruz. Ama karşılığında da at alacağım. Ve aldıktan sonra şah çekeceğim. Şah çektikten sonra da şah mecburen hareket etmek zorunda kalacak. Çünkü önüne bir taş kapatamıyor ya da başka bir savunması yok. Taş hareket ettiğinde de rok yapamayacak ve çok zayıflayacak. Tabi burada şöyle düşünebiliriz. O da fili alsa hem de kaleyi istese yine olmuyor çünkü bu kez beyazlar at çarpı C6 ile veziri isteyerek geldiği için mecburen bunun alınması gerekiyor. Sonra beyazlar da bu at alacak. Hem de kalesi aktif olacak. Hem bir piyon öne geçti hem yapı olarak, konum olarak çok üstün kaldı. Beyaz hızlıca kazanırdı bu şekilde. Bakalım nasıl devam etmiş oyun. Merkezden devam edilmiş. Evet. Şimdi kale tehdidi altında. Tabi burada aslında bu atı almak yerine yine buradaki atı kırabilirdik. Şah çekerek yine rokunu bozabilirdik. Bu daha iyi olabilirdi. Bu da çok kötü değil tabii ki. Evet, Yağız burada bir hata daha görünüyor. Bu piyonu sürdük ama şöyle bir tehdit var. Şah. Şah değil, pardon, düzeltiyorum. Bu kırıştan sonra alamıyorsun. Çünkü alırsan şah tehdidi var ve bir çatal var. Çok kötü kalıyorsun. Bu rakibin karşı olarak ne hamle yapabileceklerine de çok dikkat etmemiz gerekiyor karşı hamlelerine. Beyazlar bu taktiği görmemiş. Ama buradan gelerek ata saldırmış. Siyah da bunu göremeyince evet buradan oyun dökülmeye başlamış. Çünkü şah bu şekilde roku bozulup da ortaya çıktığında çok fazla taktik imkanlar çıkıyor. Oyun hızlıca bitiyor ki burada da öyle olmuş zannedersem. Evet, şimdi mat tehdidi var buradan. Ve burada mat olmuş. Atlas'ın maçına bakalım. Barış'la oynadığı bir maçı inceleyelim. Barış beyazlarda, Atlas siyahlarda.
Evet, klasik İtalyan açılışı. Benzer temalar. Ataşmaz alındı. Evet, bu vuruştan sonra kale biraz daha aktif oldu. Buna dikkat edelim. Ve merkezde bu piyon sürüşleri daha rahat yapabilecek siyahlar. Bu arada bu oyun çok hızlı oynanıyor. Lütfen bu kadar hızlı oynamayalım çocuklar. Yani bu hamle biraz garip. Yani file karşı iki piyon veriliyor. İki piyona karşı fil veriliyor ve vezir aktif olup oyunu kazanmak istiyor. İlginç bir fikir. Ama yeterince saldırıda taşı olmadığı için büyük ihtimalle bu saldırı başarısız olacaktır ve verdiği fil yüzünden de oyunu kaybedecektir beyazlar. Yani bu çok hata olmuş. Yani yanlış bir hamle karşılığında yanlış bir hamle daha yapıldığı zaman o hamle çok güçlü bir hamleye dönüşebiliyor ki Barış da bunu değerlendirmiş. Yani burada siyahların düşünmesi gereken, Atlas'cığım senin düşünmen gereken, şu anda bir taş üstünsün iki piyona karşı ve o neden verdi taşını? Çünkü buradan güçlü bir saldırı yapmak istiyor. Saldırı yapacak taş hangisi? Vezir. O zaman senin hızlı bir şekilde bu veziri buradan uzaklaştırman veya değişmen gerekecek. Onun için de şu yol güzel olabilir bence. Veziri önce E7'ye, E7'den de G7'ye veya H7'ye getirerek onun veziri değişmeye zorlayabilirsin veya veziri buradan uzaklaştırmaya zorlarsın. Sonra da bu açık hattan saldırarak oyunu kolaylıkla üstün bir şekilde kazanabilirsin. Ama sen burada şöyle bir hata yapmışsın. Atı buraya geldik ama neden geldik? Sonuçta zaten bir saldırdığımız bir yer de yok. Yani buralar korunuyor. O da çatal atarak atı geri aldığı için çok üstün kalmış. Ve oyun çok hızlı oynanıyor. 10 dakikalık oyun ve süreler çok fazla. Biraz daha yavaş oynanması gerekiyor. Şimdi çok tehlikeli ve burada oyun bitiyor. Barış da burada hamleyi görmemiş, çatal atmış. Yani buradan sonra Atlas'la terk etmiş, zaten kayıp ama burada atın ve vezirin baktığı ortak bir kare var. Tek hamlede matı kaçırmışım Barış. Yine de tebrik ediyorum. Barış güzel bir oyun oynamışsın. Yani fedadan sonra da güzel gitmiş. Bu tarz şeyleri tabii ki deneyebiliriz. Öğrenme aşamasında çok işimize yarayacaktır. Atlas'cığım sen de daha yavaş ve daha dikkatli oynamalısın ve planlar kurarak gitmen gerekiyor. Oyun gücün senin çok daha yüksek, bunu biliyorum. Ama bak buradaki süren görünüyor. 9 dakikan var hala, çok hızlı. Satranç biraz sabır isteyen bir spordur ve bunu mutlaka göstermen gerekiyor. Lütfen bundan sonra biraz daha dikkat edelim. Evet, sonraki maça geçelim. Evet. Akif'in maçına bakalım. Emir'le oynadığı bir maç varmış. Akif siyahlarda, Emir beyazlarda.
Evet, açılış safhasında taşlar geliştirildi ama rok yapmak için bu atı hızlıca çıkmak gerekiyor. Hatta ilk önce çıkacak taşlardan biri olmalı bu at ki hızlıca rok yapalım. Akif, buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ve rakip de hemen saldırı başlattı. Hem atı hem fili F7'ye saldırıyor. Bunu korumanın şu anda tek yolu atı mecburen H6'ya çekip atla korumak olmalı. Sen bunu kaçırıp ata saldırdığın için buradan çok kötü bir saldırıya uğramışsın. Burada atı oynasaydın buraya. Sonrasında da rok yapacaktın ve hiçbir sorunun olmayacaktı aslında. Bu hamleyi kaçırdığın için yani tehdidi görmemiz lazım acele etmeden. Şöyle bir bakalım. Burada 9 dakika 48 saniye varmış. 32'ye düşmüş. Yaklaşık 15 saniye falan düşünmüşsün. Bu süreler çok az. Süreyi kullanmamız gerekiyor. Şöyle düşüneceğiz. Bu temeldir. Satrancın en temel ilkelerindendir. Rakip bir hamle yaptığında onun niyetini anlamamız gerekiyor önce. Ne yapmak istiyor? Bu soruyu kendine sorarsan rakip bu hamlesiyle ne yapmak istiyor? Bu soruyu kendine sorarsan zaten hamleyi bulacaksın. Bu piyonu almak istiyor. Zaten biraz baktığımızda hemen gözümüze çarpacaktır. Çünkü iki taşla saldırmış. Bu şekilde devam edersek o zaman daha az hata yaparız. Bu aynı zamanda bir çatal olduğu için hem vezir hem kale istediği için mecburen veziri kaçtın. Evet, beyazlar da güzel hamle yapıyor. Hemen almak yerine kaleyi şimdi atı açarak belki şah çekerek böyle güçlü bir saldırıyla geliyor. Bakalım. Açarak şahını çekti. Tekrar aldı. Sonradan da buradan da bu taş aldı. Şimdi şu konuma baktığımızda şöylece beyazlar oldukça üstün. Ama beyazların da rok yapması gerekiyor aslında. Çünkü rok yapmazsa o da saldırı altında kalacak. Yani oyunu büyük oranda kazanmışken birden bu taktiği yedi. Yani bu da doğru bir şey değil. Ya Allah'tan çok tehlikeli bir sonuç doğurmuyor. Yani fili oynadığında kale şah çekeceği için şahı buraya oynamak çok doğru değildi. Mesela siyah ve beyazın veziri siyah kalede olsaydı fili çekerek, açarak veziri isteyip vezir kazanabilirdi. Böyle bir şah çekmiş. Tekrar kaçmış. Şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Gerçi artık siyahlar çok kötü durumda olduğu için beyaz doğru taktikle devam ediyor. Yani taş üstünsek taşlar değişmek iyidir. Tabi buradan şuna dikkat etmemiz lazım. Buradan şah fikirleri var. Siyah da hemen bunu değerlendirmiş.
Tekrar şah. O büyük hata. Veziri görmeden hızlı oynandığı için oyun kayba girmiş. Çok devamına bakmak istemiyorum. Sadece biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Çocuklar, biraz daha yavaş olmamız gerekiyor. Planlar kurmalıyız. Satrancın güzelliği zaten buralarda başlıyor. Acele edersek oyun satranca benzemiyor. Başka bir şeye dönüyor. Lütfen biraz daha düşünerek ve planları anlayarak devam edelim. Sonraki maça geçelim. Son olarak Yankı'nın maçına bakalım. Yankı'nın Ece ile oynadığı maça bakalım. Yankı beyazlarda. Bu kez D4 ile başlanmış. D4 ile yapılan açılışlar E4'teki gibi açık olmuyor. Biraz daha yarı kapalı, yarı açık diyebiliriz. O şekilde gidiyor. Böyle bir yapı oluşturuldu. Ama oyun arka planda yavaş yavaş gelişiyor ve hemen taktik imkanlar çıkmayabiliyor bu tarz konumlarda. Yankı, bu bir hata. Çünkü burada hesap yapmamız gerekiyor. Burada piyonlar değişmek istemişsin ama buradaki piyonu önce piyonla sonraki da arkadaki fille alabileceği için iki taş da alma şansına sahip siyahlar. Ama sen sadece bir piyonla alabildiğin için burada piyon kaybediyorsun ki öyle olmuş ve de şah da çekilmiş. Bir yanda bir piyon kaybettik, aynı zamanda şahımız tehdit altında. Şahı kaçmışsın. Şahı kaçtığın zaman, şahı hareket ettiğimiz zaman rok yapamayacağız. Bunu biliyoruz. O zaman şahı oynamadan şah tehditlerini savuşturabilir miyiz? Ona bakmalıyız. Burada fili veya atı kapatarak devam edebilirdim. Böylece şah da hareket etmemiş olurdu. Şah oynadıktan sonra yeri de değişiyor. Konumu da kötü oldu. Buradan filin de çıkması zor olduğu için savunmada büyük zafiyetler oluşturabilecek duruma düştü beyazlar. Bakalım. Tamamdır. Rok yapıldı. Evet, filler değişmek istemiş. Evet, Ece buraya gelerek atımızı istedi. Rakibin niyetini bir öğrenmemiz gerekiyor. Atımızı istedi. O zaman atı korumalıyız. Sen de atı kaçmışsın, güzel ama yağmurdan kaçarken doluya tutulmuşuz. Vezirden kaçayım derken piyona vermişsin atı. O yüzden de yine taş kaybettik. Bir de burada veziri vermişsin. Biraz aceleci olmuş. Biraz daha dikkatli oynamamız gerekiyor. Tabii daha satrancın çok başlarındasın. Bu tarz hataları yapıyorsun. Daha iyi olacak. İnanıyorum buna. Daha yavaş ve daha dikkatli oynadığımızda daha güzel oyunlar çıkacaktır. Evet, bugünlük analizlerimiz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Sonraki turnuva analizlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.